Ben markete gidip gelirim sonra
Değerli takipçiler, herkese hayırlı günler. Bugün sizlere incir ağacının en büyük zararlarından biri olan kanlı basra hastalığı ile ilgili bilgi vereceğim. Şimdi şöyle görüyorsunuz, göstermek istiyorum. Şunlar her biri birer canlı. Evet, bunu bahçelerimizde ben gidiyorum gezdiğim yerlerde. Bakıyorum ağaçlarda kanlı basra var. Çoğu üretici demeyelim de yani bunu evinin bahçesine hobi amaçlı bir iki tane ağaç diken. Yani bu işe ticari yapanlar zaten bunu biliyor. Ticari yapmayanlar ise çoğu bilgisi dışında. Şimdi bu kanlı basra hastalığının iki tane çözümü var. Yani bunları bıraktığımızda bunlar binlerce yavru yapıyor. Şu an işte kuluçka döneminde eğer biz bunlara müdahale etmezsek biz bu ağacı kurtaramayız. Böyle görürsünüz etrafınızda ağaçlar vardır. Ağaç böyle yaprağı açar. Yaprağın kenarlarında sanki petrol atığı gibi simsiyah ağaç bir renk alır. Yani işte bunlar canlı, ağacın özünü yiyerek beslenirler. Ağacın yaprakları ölmeye başlar. Sonra da ağaç ölmeye başlar. Yani biz bunu işte bahçeyi diyoruz ya, en güzel bakım çiftçinin ayak izleridir diye. Yani ayak izlerinizi bahçenizden eksik etmeyeceksiniz. Bunların mücadelesi, şimdi bunlar bizde 2-3 ağaç olduğu için ben bunların mücadelesini genelde elle yapıyorum. Yani elle bir elime bir bez alıp o bezle birlikte bunları sıyırdığımızda biz bunlardan koruyoruz. Ama biz bunları bırakırsak, yani şöyle baktım ben bugün ağacın belli bölgelerini sarmış. Yani şimdi şurada daha çok olan yerden size göstermek istiyorum. Hani şurada da görüyorsunuz. Bak burada da sarmış. Üçer beşer tane. Yani şurada daha iyi şöyle görebiliriz. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Yani biz bunu bıraktığımızda bunun şöyle her biri binlerce burada yumurta bırakıyor ve bunlar ağacı öldürüyor. Bunun elle mücadelesi haricinde bunların, yani biz buraya zamanında işte sitede diktik. Şöyle incir ağacımızı şöyle göstermek istiyoruz. Yani gövde kısmında kesinlikle bir şey yok ama hani alandan tasarruf etmek için biz bunu köşeye diktik. Daha ziyade diktik. Daha ziyade bu tür hastalık ağacın güçsüzlüğünden, işte gölgede kalmasından olabiliyor. Bunun iki tane, üç tane metodu var. Biri dediğimiz gibi elle, elinize bir bez alıp bunu buradan kurtarabilirsiniz ağacı. Bir ikincisi ağacın gölgesine gelecek şekilde, yani gölgesine gelecek şekilde gübre atmak, yani Bizim kimyasal gübre dediğimiz gübrelerden atmak, ağacın köklerini güçlendirmek. Üçüncüsü de ilaç atmak. Ama biz ilacı çok tavsiye etmiyoruz. Yani bahçenizde bunu gördüğünüzde elle mücadeleye başlarsanız başarılı olacaktır. Yoksa bu ağacı tamamen sarar ve bunların içinden yani bahara doğru her biri kıpkırmızı, içinde kanlı balsara denmesinin de en büyük sebebi şöyle bastırdığınızda bir sopayla, yani elinizle bastırmayın, üzerinize sıçrar. Bastırdığınızda bunların içinden kan çıkar. Onun için kanlı balsıra hastalığı demiştir. Yani elle mücadele edebilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.